Hepinize yepyeni videodan merhabalar arkadaşlar. Ben bu videodan Jade. Şu müziği kapatabilir miyiz acaba? Ha. Ha. <laughs> Üzgünüm. Müziği şimdi başlatacağız zannettim. Kartopu şu an yayındayız. Kapatır mısın? Tamam Jade, sen nasıl istersen. Tamam kapattım. Hazır mısın? Hadi hazırım. Başlat şunu bir an önce. 3, 2, 1. Kayıt. Hepinize yepyeni videodan merhabalar arkadaşlar. Ben bu videodan Jade. Bugün sizlere başlıktan da gördüğünüz gibi bebek miniş tanıtımı yapıyorum. Genelde hep miniş tanıtımı yapıyorum. Büyük miniş tanıtımı yapıyorum. Sizin için başka güzel videolar bulmaya çalışıyorum. Eğer yorumlara çıksa fikirlerinizi yorumlara bana yazabilirsiniz. Ne tür videolar çekeyim, nasıl videolar çekeyim. Hemen yorumlara çıksa yorum yapmayı unutmayın. Bu arada bebek minişlerimi tanıtacağım. Yani açıkçası arkadan sesler veya gürültü gelirse gerçekten arkadaşlar hepinizden çok çok özür diliyorum. Ve yani isterseniz yüzük minişleri de tanıtacağım. Ama şöyle bir durum var ki onlardan elimde çok yok. Bir 15 tane falan var. Yani video çok kısa ve sıkıcı olabilir arkadaşlar. Bunun için tanıtmayı düşünmüyorum. Ama eğer siz hani bunun için özel bir videomu çekmeyi isterseniz yani veya hani başka bir miniş tanıtımında mı koyayım, ona siz karar verin. Hemen yorumlara çıksa yapmayı unutmayın. Ve gerçekten sesler için çok özür diliyorum. Öyleyse tanıtımımıza başlayalım. Herkese iyi seyirler dileriz.
Hehe, videonu bozdum değil mi? Düştüm. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Biliyorum kısa bir video oldu. Eğer çekmemi istediğiniz videolar varsa veya video önerileriniz veya fikirleriniz varsa aşağı yorumlara çıksa hemen yorum yapabilirsiniz. Hepinizi seviyorum arkadaşlarım. Görüşürüz. Bye bye. Kar topu. Tamam. Tamam, yayın bitti. Gidebiliriz. Of. Rezil ediyordun beni. Ay, sen nerede burada? He he, düşmüşüm. Hadi git. Allah'ım. Bir şey diyeceğim. Bu müziği nereden bulmuşlar? Bilmiyorum. Pet TV'nin dediğine göre bir kanaldan almışlar. Oo. Peki bir şey daha soracağım. Ne oldu kartopu? Hadi işim var, oyalama beni. Nasıl diyecek bir şey bulamadım. Yarım saat sonra. Peki bir şey diyeceğim. Sonra ne oldu? Kartopu yeter. 30 tane soru sordum. Hepsine cevap yetiştirdim işte. Daha da sorma artık. Bıktım. Vallahi bıçaklayacağım seni. Anam. Hırsız mısın sen? Ne alakası var canım? Ben siyah renkte hırsızlık olduğunu biliyorum. Kesin bu hırsızlık yapacak veya beni öldürecek. İmdat polis. Diyor ki bir de polis olacağım, koruma olacağım. Nerede ya Allah Allah.
Ne kaçırdım ben? Hani ben sunum yapacaktım. Burada kimse yok. Acaba erken mi geldim ki? Vay canına ya. Şimdi 2 saat herkesi bekleyeceğim. Of. Of ya. Of. İmdat. Kaçma, gel buraya. Vampir. Ha. Evet, ay. Bir dakika. Kartopu. Vampir. Lütfen beni yeme. Lütfen beni yeme. Lütfen beni yeme. Söz, kimseye söylemem. Lütfen beni yeme. Vampir. Katil. Katil. Hırsız. Vampir. Lütfen beni öldürme. Beni yeme. Kar topu, kar topu, kar topu. Bir derin nefes al, sakin ol. Sen bunu kapatmamışsın. Yarım saattir bizi izliyorlar arkadaşlar. Sen ne biçim kameramansın ya? Oh. Tamam Jade, bu sefer gerçekten kapattım. Heh, hele şükür. Aa, gece oldu. Evet, dişlerimi yeni yaptırdım. Yeni vampir dişlerimi beğendiniz mi? Kanalımıza abone olmayı unutmayın. O zaman sizi ısırmam.